Marmaris'te bir döviz bürosunda çalışan kişinin bank üzerinde unuttuğu ve içinde yaklaşık bin lira olan cüzdanının çalınması güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Alınan bilgiye göre Ulusal Egemenlik Caddesi Taşlıkiş merkezindeki bir döviz bürosunda çalışan ve aynı zamanda üniversite öğrencisi olan Emrah Şahin'in iş yerinin karşısında bulunan bank üzerinde unuttuğu cüzdanını kaldırımda yürüyen biri kadın iki kişi fark etti.
De çalışan.
Cüzdanı alan çift yürüyerek bölgeden uzaklaştı. Geri döndüğünde cüzdanının yerinde olmadığını gören Şahin polise haber verdi. Olayı gazetecilere anlatan Şahin, arka cebindeki cüzdanı otururken rahatsızlık verdiği için çıkartarak bankta yanına koyduğunu söyledi. Müşteri geldiğini görünce cüzdanı unutarak iş yerine gittiğini belirten Şahin, on beş yirmi dakika müşterilerle ilgilendikten sonra cüzdanımı unuttuğumu anladım ve geri döndüğümde yerinde olmadığını gördüm. Güvenlik kamerası kayıtlarını incelediğimizde yoldan geçen ve turist olduklarını düşündüğümüz çiftten erkek olanın cüzdanı alarak gittiğini tespit ettik. Cüzdanı çalan kişiler ileride yere atmışlar ve bulan başka turistlerse yoldan geçen polis ekibine vermiş. Cüzdan bana ulaştığında içindeki yaklaşık bin lira yoktu dedi. Maaşını yeni aldığını ve parayı okul harcamaları için kullanmayı planladığını ifade eden Şahin, zanlıların parasını harcamadan yakalanmasını istedi. Güvenlik kamerası kayıtlarında yoldan geçen çiftin bank üzerindeki cüzdanı görünce durakladıkları ve erkek olanın cüzdanı aldıktan sonra bir süre etrafına baktığı ve daha sonra yürümeye devam ettiği görüldü.